Merhaba arkadaşlar, bugün bugünkü videomda bugünkü videomda daha önce bu oyunu oynamıştım. Kocaman bir Türkiye'yi kurdum. Gördüğünüz gibi Rabbit yapacağım ama. Bu arada karakterim nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Abone sayımız arttı arkadaşlar. Şimdi bu kadar konuşma yeter sanırım. Biz Rabbit yapalım. Rabbit. Ne? Tycoon'u bitirmedik biz. Arkadaşlar. Şunda mı şey var? Bunda mı var? Bunda mı var? Şunlar tamam, şunlar tamam. Arkadaşlar bunu upgrade'lememişiz. Şimdi yapsak olmuyor mu? İnşa etmesini bırakalım arkadaşlar. Bakın. Türk savaş jetleri havada. Woo! Oyun süper. Sizi de beklerim arkadaşlar. Şu anda Rabbit yapmak için uğraşıyorum. Rabbit yapacağım ve oyunu bitireceğim. Oyunu tekrar sizin için baştan oynayacağım. Bugünkü videoda tamamını bitiremem. Ben bunu bir günde bitiremedim. Arkadaşlar bunu ben bir günde bitiremedim. Üç günde bitirdim. O yüzden arkadaşlar bir bu bu şeyle olacak. Ee, nedir? Tek tek iki tane şeyle yapacak. Aa, ortaya ele geçirmişiz arkadaşlar. Ar askerlerimiz barakadan çıkıyor. Buradan helikopterlerimiz çıkıyor. Öbür taraftan uçaklarımız çıkıyor. Askerlerimiz burada gördüğünüz gibi. Ortaya bir at, ortaya bir bomba atalım mı arkadaşlar? Yok. Türklere bomba atmıyoruz arkadaşlar. Ama yabancı askerlere atabiliriz. Arkadaşlar sesini açayım isterseniz. Bakın böyle daha havalı oluyor. Burada bazı askerler gelmiş burayı ele geçirmeye çalışıyor. Ama bilmiyorlar ki burada Türkiye var. Türkiye her şeyi kazanır. Bu arada arkadaşlar oyun süper. Bir rabbit yapalım. Rabbit. Ya yine mi bir şey yok? Yine fabrikadır ha. Yok. Değil. Şunu değil. Şunu değil. Arkadaşlar ne kaldı o zaman?
He, bu kaldı arkadaşlar. Üçüncü Rebirth'imizi yapmamış. Ay, üçüncüsünü inşaat etmemişiz arkadaşlar. O da inşaat edilsin. Yapacağım, Rebirth'i basacağım. Rebirth'in ne olduğunu anlatmak gerekirse, Rebirth yaptığınızda her şeyiniz siliniyor ama daha daha çok daha hızlı büyüyebiliyorsunuz arkadaşlar ve daha hızlı oluyorsunuz. Ay, yani daha güçlü oluyorsunuz. Burada Fransa var. Bakın. Minnacık. Ben de bir zamanlar böyleydim. Şurada da komşumuz Azerbaycan var. Ne haber Azerbaycan? Size geliyorum. Hop. Bu da oyunu bitirememiş ki. Bu arada karakterimi nasıl buldunuz? Çok havalı değil mi? Sizin için yap Sizin için yaptım bunu. Normalde diğer karakterimle oynuyorum ama bununla oynuyorum şimdi sizin için. Kendi ülkemize gideyim mi? Ya da şu ülkeyi, Ege'yi ziyarete gideyim. Oho! Ege hiçbir şey yapmamış ki Ege. Ege hiçbir şey yapmamış arkadaşlar. Ben kendi ülkeme gideyim. Şu anda burada en en iyi olan benim. O yüzden ortaya ele geçirmem çok çabuk oluyor. Yok, yanlış yer. Rabbit. Lan şimdi nerede kaldı? Bunu üçüncü kere Rabbit mi yapıyoruz? Yani. Arkadaşlar. Bunu mu? Bunu mu arkadaşlar ya? Arkadaşlar ne kaldı? He, bunlar kalmış arkadaşlar. Dışarıdakileri unutmuşuz. Bu tekliymiş arkadaşlar. Öbür tarafa gidelim. Hatırladığım, tam hatırlamıyorum ama galiba öbür tarafta da vardı aynı şey. Atla. Aa bak, bir de bunu inşaat etmemişiz arkadaşlar. Bir de bunu inşaat edeceğiz. Arkadaşlar şuna bakalım. Şunu da upgrade yapacağız. Lan oyunu bitirmemişiz biz. Ben de hiç görmemişim arkadaşlar. Ben de bitirdim diyorum oyunu. Arkadaşlar bu arada ne oldu biliyor musunuz? Brawl Stars'ta kulübü değiştirdim. Kulübümün adı Oyun Adamı oldu. Oyun Adamı. Nasıl? Var ya. Ay.
Şeyimiz. Eh, neydi? <laughs> Kanalımızın ismini koydum arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bitti mi her şey? Upgrade'lenmiyormuş. Üzgünüm arkadaşlar. Reklam vardı. Bir de upgrade'le. Oha! yüz elli bin mi? Ben yüz elli bin nerede toplayayım arkadaşlar? Ben birazcık başka ülkeleri ziyarete gideyim. Arkadaşlar görüyor musunuz ordumu? Ne kadar güçlü bir ordum var. Savaş uçaklarıyla, helikopterleriyle, askerleriyle. Burada da Ege'nin Ege'ninki var. Bir şuraya at. Bak arkadaşlar. Gördünüz mü? Ege'nin askerleri paramparça oldu. Türkiye'nin gücü budur. Türkiye güçlüdür. Ne oldu Ege? Çocuk güzel yapmış ama kıyafetini ha. Kıyafetini. Tankı çıktı. Lan. Burada tank işte, tank mı varmış? Gideyim bu arkadaşlar. Bende niye tank yok be? Neredeydi bir bakayım. Çaprazındaymış. Şimdi kendi ülkeme gideceğim ve onu yapacağım arkadaşlar. Onu size göstermeden bitirmeyeceğim bu videoyu. Onu size göstereceğim arkadaşlar. Daha önceki videolarımda görmüştüm. Lan. Bu mu var burada? Burada bu mu var be? Arkadaşlar ilk rabbitimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi her şeyi baştan başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda bir rabbitlikiz. Var mı benden daha büyük rabbit? Bakın arkadaşlar, askerlerimiz burada duruyor. Hadi askerlerimiz. Şarkı nasıl bu arada arkadaşlar?
Biz ilk önce bir şunu inşaat edelim. Upgrade elli beş bin arkadaşlar. Ben bunu üç videoda bitireceğim. Bunu görünüşe bakılırsa. Sonra sonra başka oyunlar çıkarım. Olmazsa bunu bitirsem bir daha. Hop. Ülkemize bakın arkadaşlar. Gidiyor Azerbaycan'a. Komşumuz da hiçbir şey yapmamış ya. Görüyor musunuz? Bu da benim yaptığım şeyi yapmış. Görüyor musunuz minik Azerbaycan askerlerini? Çocuğun savaş jetleri bozulmuş. Çocukta ülke ekonomisi bitmiş arkadaşlar. Hiçbir şey ilerlemiyor. Dur. Yo yo. Yanlış ülke. Ben kendi ülkeme gideyim bir. Arkadaşlar iyi para birikmiş yalnız. Şuradan para miktarımızı görebilirsiniz. beş yüz altmış. Hayır. altmış T L'm kaldı. İnşaatçı. Şu inşaat etmeliyim. Bizim paraya ihtiyacımız var. Paraya. Başta inşaat etmek güzel olurdu. Aslında arkadaşlar Robux'um olsaydı size hepsini alırdım. Çabucak bitirdik, parayı alırdık. Bir videoda bitirdik arkadaşlar şunu ama Robux'um olmadığı için bir videoda onun kaçtı? bin beş yüzdü değil mi? Nasıl inşa edeceğim ben? bin iki yüz elli. Arkadaşlar şimdi lan yıktıracağım bu bitince ya arkadaşlar. Yanlışlıkla inşa ettim. Gözcü kulelerini inşaat etmeyecektim. Bitsin yıkacağım onu. O önemsiz. Ben önemliyim. Önemsiz. Lan ülkeye ne oldu? Arkadaşlar yıktım. Orta kime ait? Askerlerimiz duruyor mu hala? Evet. Zaten bu orduyu kim yenebilir ki arkadaşlar? Şuna baksanıza.
En azından biz bir Rabbit'liyiz. Ama bunun Rabbit'i var mı bilmiyorum. En güçlü de Türkiye, bunu biliyorum ama. Allah yanlış. Gerçekten üçüncü defa soruyorum ama havalı olmuş muyuz arkadaşlar? Sizin için yaptım bu kostümü. Diğerinki sadeydi. Bizimki şimdi havalı oldu. Şimdi şeyleri falan da alalım. Barakaları da alalım arkadaşlar. Önemli. Şimdi arkadaşlar. Bunu almayacağım arkadaşlar. Bakın. Şu önemli. Ve şu da önemli. Şunu üzerinde bayrak olan barakaları almayacağım. Yok yanlış. yedi yüze inşaat edeyim bari ya. Şuradan da beş yüze inşa edeceğim. Bu arada arkadaşlar oyunu ben çok sevdim. Siz sevdiniz mi? Yorumlarda da yazarsınız. Kanalımızı dediğim gibi büyüteceğiz, büyüteceğiz. Kocaman bir kanal olacak. Size daha önce böyle video çekmemiştim. Türk askerlerim de orada ileride. Yalnız benim askerlerime bakacaklar arkadaşlar. Benim eski askerlerime bakacaklar. Yok. Burası buranın askeri değil diyecekler. Ama ben Rabbit yaptığım için bilemeyecekler kimin askeri olduğunu. Aslında benim askerim olacak. Arkadaşlar bakın burada bir şey var, yirmi bin. Arkadaşlar biz yirmi bin nereden toplayalım? Öyle değil mi? Arkadaşlar biz şimdi birazcık bekleyelim. Ben ne almak istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben direkt size üç bin yüze tank fabrikası almak istiyorum. Size tankları göstereceğim. Allah. Robux'um yok ki benim.
Askerlerim burada. Görüyor musunuz minik askerlerimi? Ellerinde M dört B. Aa, asker binaya girmiş. Sıkışmış binaya asker. Arkaya bakıyor. Woo, arabalar. Arkadaşlar şuna bakın. Çok rahatlar. Gördünüz mü? Ama böyle bir ordunuz olurdu mu? Tabii rahat olursunuz. Takır takır herkes indiriyorsunuz. Aa, gitmiş buraya İngiltere gelmiş arkadaşlar. Lan oğlum sen bunu nasıl aldın? Çocuğun arabasına bak. Bu bunu almışsa arkadaşlar biz de çalışıp biz de çalışıp o tank fabrikasını alabiliriz arkadaşlar. Onu almamız gerekiyor ama. Onu almazsak oyunu bitiremeyiz. Bu çok bu uzun bir video olacak. Bunu bunu biliyor. Uzun bir video olacak. Bunu söyleyeyim önceden. Aslında şu ana kadar on dakika falan geçmiştir. Arkadaşlar. Allah. Bir bakayım ne kadardı. Şu anda arkadaşlar inşa edebiliriz ama ben sizin için üç bin yüzü bekleyeceğim. Size onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada Rabbit yaptığımda içim içim acıdı arkadaşlar. Lan kim indirdi bu kadar şey? Arkadaşlar bu kadar şey biz mi indirdik? <laughs> üç bin yüz olması birazcık zor oluyor ama oluyor işte. Sonuçta oluyor değil mi? Bak, bakın arkadaşlar. Tankı yapmış arkadaşlar, gördünüz mü? Biz yapamadık ama. Size ilk önce o tankı göstereceğim. Neredesin tank? Neredesin? Neredesin? Neredesin tank? üç bin yüz olması için bekliyorum arkadaşlar. Woo! Bu arada bakabilirsiniz yirmi beş, yirmi dört, yirmi şu şuradan yirmi şuradan sağ, geriye doğru sayan bir süre var. O her dolduğunda bize para veriyor.
otuz dakikada bir para. otuz bin ellimiz oldu arkadaşlar. Yakında geliyor tankımız. Geldi arkadaşlar tank. Arkadaşlar tankı alıyorum sizin için. Sizin için aldım be arkadaşlar. Gördünüz mü? Artık tanklarımız olacak. Şu alana baksanıza arkadaşlar. Kapladığı alana bakın. Kapladığı alana bakın arkadaşlar yani. Oha ne çabuk inşa etti. İşçimiz ne çabuk inşa etti ya. beş bin iki yüz elli mi? Yuh. Ben beş bin iki yüz elliyi nereden bulayım arkadaşlar? Ben üç bin yüzünü zor buldum. Ve öbürünü de göstereceğim arkadaşlar. Bin... Abi orada yatan benim ordum değildir herhalde arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar kötü durumu söylüyorum. Burada yatanlar bizim askerlerimiz, bizim uçaklarımız ve bizim helikopterlerimiz. Ordumuz yok edildi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar tanklara. Yalnız neden hareket etmiyor? Hata çıktı. Atak. Atağa gidiyorlar. Gidin askerler. Bakın arkadaşlar ilk tanklarımız. Gidin askerlerim, orayı patlatın. Orası bizim yerimiz. Ben de bu arada dolmuş şeyimiz. Alayım hemen. Kırdırıyorum sizin için arkadaşlar. Şu anda benim tarla kurmam gerekiyor ama size bunu göstermek için size bunu göstermek için paramı bunlara harcıyorum arkadaşlar. Evet. Yoksa ilk önce ben bunları yapmam ki. İlk arazi, ilk arabamız çıkacak. Allah ne oldu arkadaşlar? Çık çık diye bir ses geldi. beş be, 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 beş bin mi? Arkadaşlar bunlar bizden ne istiyor?
Çok pahalıymış arkadaşlar. İlk arabamızı göstereceğim size. Bakayım şöyle bir. Arkadaşlar neredeyim? Evin. Lan. Arkadaşlar. Yanlışlıkla yıkıldı. Yanlışlıkla yıktım. Hiç böyle yıkacağım aklıma gelmemişti arkadaşlar. Görüyor musunuz ordumu arkadaşlar? Burada duruyor. sekiz kişilik ordum burada duruyor. Bakın arkadaşlar. Bu Türkiye'nin gücü. Türkiye. Bu arada, bu arada arkadaşlar bir askerimiz ölsün. Sonra ben size onu göstereceğim, bitireceğim. Uzun olacak dedim. Bir otuz saniye daha beklemeliyiz. Sonra sonra bitireceğim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu be? Bir askerimiz kaldı kala kala. Ne yaptılar bir anda? Sıfır askerimiz var arkadaşlar. Lan nasıl satın alamıyoruz? Bakın arkadaşlar. Yürüsene asker. İlk arabamız falan çıksın. Arkadaşlar geliyor. Gelecek. Askerimiz çıktı, tankımız çıktı, gelecek. Gördünüz mü arkadaşlar? İlk arabamız. İlk arabamız. İlk arabamız. Demek bu kadar yeter. O video bu kadar yeter. Ha, hepiniz ay, ay, ne diyorduk? Ay, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.